Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pokemon Go'da bir Evolve videosu geliyor. Yani Evolve videosu çekiyoruz. Şimdi bu kedi balığını evolve'layacağız. Arkadaşlar bu videonun ilerleyen kısımlarında bir görev içinde şey yapacağım. Raid yapacağım. O yüzden bu Pokemon'ların güzel ataklarının olması benim için önemli şu anda. İnşallah güzel atakları olur. Yeni açıldı, tamam. Güzel sayılabilecek atakları var, tamam. Şimdi küçük dövüşçüyü evolve'layalım. Şimdi bu evolve'lanırken evolve'lanıyor ve Hitmontop oldu. Yerinde duramayan <laughs> Hitmontop'um çok umurumda değildi hani. Pokédex açılsın diye yaptım da bu da Shiny diye evolve'luyorum. Geçenlerde yakaladım. Bu arada geçenlerde Roket takımından, neyse onu birazdan söyleyeceğim. Şu evolve'ları yapalım. Ondan sonra göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu arada demin raid'e girdim. Normal Pokemon'larımla yenemedim. Çünkü <laughs> birinde yanlış Pokemon tercihleri yaptım. Birinde de oyundan at, oyundan atmadı da işte. Oyun arada tıklatmıyor ya ekrana. Ya da bazen oyundan atıyor işte. Ondan oldu. Ondan sonra oyunu geri açtığımda yüz saniyesi kalmıştı. yüz saniyede de bitiremedim. Ama bu kadar böyle kötü atakların olmasın lütfen. Lütfen güz... Hadi ilk atağın iyi olsun bari. Heh, o iyi oldu, tamam. Şimdi zaten alacağım da şuradan göstereyim. Hmm. Purify. Ha, o gözükmüyormuş, tamam. O zaman see more diyelim şuradan. Perfect. Bu arada arkadaşlar ben Pokemon'ların yüz I V olanların yani üçünü de galiba roket takımından aldım. Bunu alıp profiledim. Bunu alıp profiledim. Bu da şey arkadaşlar, Jesse James görevi vardı ya hani. Şu anki değil ama bundan önce. Neydi, bir Pokemon mu veriyordu, bir şey veriyordu.
İşte o görevin şeyi. Bu da arkadaşlar Roket takımından aldığımda doksan seksen yedi I V arası bir şeydi. Ondan sonra bir proof yaptım, baktım direkt şey olmuş. Şöyle buna gireceğim arkadaşlar. Bu arada önceden girdim. O yüzden böyle. Hani önceden girdim, yenemedim. Demin anlattığım sebeplerden dolayı. Şimdi doğru Pokemon'larla gireceğim. Hadi bakalım. Ay bu an değil. Dur. G P. Önce bu, sonra o. Water. Bir dakika, yazamadım. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyalım. Tamam. Bir dakika. Nasıl yazılıyor? Ground. Heh, ground. Yok, ground'a gerek yokmuş. Tamam. Hadi birilerini çağırayım formaliteden. Gel Matcilimp. Lazarus Domini. Bu arada arkadaşlar o Lazarus Domini ben e, şeyden, arkadaşlık sitesinden bulmuşum onu. Hani Pokemon Go arkadaşlık sitesinden. Şey işte zaten X P'leri de arkadaşlıktan kazıyor, kasıyorum ben. İşte o Lazarus Domini böyle kırk level üstü sistemi gelmeden birkaç hafta önce miydi, bir hafta önce miydi, birkaç gün önce miydi tam hatırlamıyorum. Bir baktım kırk iki level. Dedim maşallah. <laughs> Ba- sonra e, olayları bilen bir arkadaşa attım ekran görüntüsünü. Dedi bazı ülkelerde açıldı, Türkiye'de hala açılmadı. He tamam dedim ben de. Bu arada arkadaşlar size bir haberim var ama o haberi yarınki videoda duyacaksınız. Evet, bunu yapacağım. Benim için birazdan olacak video ama sizin için yarın olacak. Bu puşluğu yapacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım go. Bakalım kaç saniye kala yeneceğiz. Bu arada bunu görev için yapıyorum. Yoksa görevlere ihtiyacım yok. Yumurtalardan bol bol çıkıyor zaten. Arkadaşlıktan gelen bir sürü yumurta var. Yumurtalardan çıkan bir sürü Pokemon var.
Çok kolay oluyor ya. Bakın mesela şu an kırk saniyemine gitti ve neredeyse canının çeyreğini aldım. Kaçamadım, tamam. Bunun Earthquake'de Earthquake'de de fazla vuruyor zaten. Şimdi dönüp şeyi Vaporeon'u canlandırıp saldırmak en akıllıcası ama böyle de yenebiliyorum bence. Kedi balığıyla saldıralım. Hadi kedi balığı, güveniyorum sana. Hadi seri seri vuralım, onu indirelim. Kedi balığı güzel vuruyor, tamam. Tamam, o öldüğüne göre çıkacağım. Şimdi şeyle gireceğim. Vaporeon'u canlandırıp onu seçip onunla gireceğim. Öyle yeneyim. Vaporeon'la yenmek istiyorum çünkü. Max Revive. Bir tane kalmış zaten. Tamam. Şimdi şuraya Mew, Mewtwo diyorum. Hop, Vaporeon'umu koydum. Hadi bakayım, elli saniyede bunu yenemem gibi duruyor ama belki yaparım. Belli mi olur? Galiba yapamayacağım o <laughs> davranışı. Şimdi şuradan saldıralım böyle bol bol. Ölmezse kazanırım bu arada. Vaporeon ölmezse. Aga be, yapma be. Aha. Lan lan bir saniye kala be. Aga be. Bir dakika lan. Bir daha giriyorum. <laughs> Bir daha giriyorum. Nasıl olsa Mew, e, Vaporeon'um ölmedi. Vaporeon ölmeye yakınken yine çıkacağım. Hadi bakayım, online'a göre sıralayayım. Şu ikisini çağırayım.
Şuraya Vaporeon'u koyayım. İkinciye sen gel. Üçüncüye hadi sen gel. Tamam, devamı da böyle olsun. Zaten Vaporeon ölmeye yaklaştığı gibi çıkacağım. Ondan sonra tekrar Vaporeon'la gireceğim. Sonra tekrar çıkacağım falan. Öyle yapacağım. yetmiş saniyesi kalmış. yetmiş saniye bir şey bulmam lazım. Hadi şuradan davet atacak birilerini bulalım. Tamam. Saat yedi alarmımız da çaldığına göre sabah olduğunu anlayabiliriz. Şimdi kırk saniye kaldığına göre şuradan bakalım. Water. Aslında Vaporeon'a hızlı bir atak versem yenebilirim, biliyor musunuz? Vaporeon ölmeye yakın çıkacağım. Sonra Vaporeon'u canlandırıp tekrar gireceğim. Aynen. Hızlı hızlı hallederim. Tamam, şimdi şöyle. Hadi Vaporeon'um. Bam. Saldırmaya devam. Hop. Tamam, yeneriz ya. Yeneriz aynen. Tamam, şimdi çıkalım. Hayır Vaporeon. Yatmış olma. Hayır, ölmüş olma. Vaporeon. Şş, Vaporeon. Ölmedin değil mi Vaporeon? Heh, ölmemiş, tamam. Geri veriyorum. Şuradan Vaporeon'u seçip giriyorum. Rejoin Battle. Şimdi yüz yirmi saniyem var. Vaporeon'u öldürmezsem rahat rahat alırım. Tam yarıya geldi. Sürenin yarısı bile bitmedi. Tamam.
Bu kez de yenemezsem pes edeceğim zaten. Aslında pes etmeyebilirim. Vaporeon'u yeni atak açana kadar gerçi o kadar kendim yok şu an. Tamam, yendim yendim. Aynen. Hatta şu an çıkayım, Vaporeon'u yendiğim. Aynen. Şuradan Max Potion, Vaporeon. Şuradan Vaporeon. Rejoin Battle. Aha, kırk saniye kalmış. Galiba yine yenemeyeceğim. Yok ya, yenerim, moral bozmaya gerek yok. Şimdi böyle oluyorsa, öyle oluyorsa, şöyle oluyorsa galiba yeneceğim. Şimdi şuradan Hyper Pump'ı attım. Oh hele şükür. Oh <laughs> hele şükür. dört Raspberry, bir Charge Team, üç Revive, iki Rare Candy, birkaç tane Super Potion, X P ve Shiny. Hadi Shiny. Yok. Yok sana Shiny dedi oyun. Hadi Graveler saldır da bir Excellent Attack bin X P alak. Olmadı. Tüh, Grit attık. Tamam, geldi. Bakalım I V'si kaç. Arkadaşlar şu an, bu arada şu kendiye şaşırabilirsiniz. Düşündüğünüz gibi değil. Defit var ya bende. Defit'le yumurta sürekli çatlatıyorum ya. Bundan sürekli geliyor. Hani şeyden. E, Alolan mıydı? Galar mıydı? Geodude sürekli geliyor. I V'si çok düşük değil. O zaman bunun adını dört kol yapalım. <laughs> Ne kadar mantıklı. Görevin adını da toplayalım. Bu arada bakalım şurada kaç şey varmış. Toplam neredeyse bir milyon X P falan kaldı ha. Yavaş yavaş geliyorum.
Şunu yine friendship level'e ayarlayalım. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve uygun gördüğünüz yerde paylaşabilirsiniz. Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ve bye. Bye.